Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Bugünkü konumuz üniversite kayıtları. Sınavsız üniversite kayıtlarımız değerli yabancı uyruklu vatandaşlar artık başlamıştır. Sizler de bir an önce müracaat edip istediğiniz bölüme, istediğiniz fakülteye Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'nun e, hizmetlerinden yararlanarak e, kayıt olabilirsiniz değerli yabancı uyruklu vatandaşlar. Biliyorsunuz uzatmalarla ilgili iki bin yirmi yılında büyük sıkıntılar yaşandı. Pandemi dolayısıyla daha sonra uzatmalar verilmeye başladı. Şimdi yeni kartların içinden bir yazı çıkmaya başladı. Ve bu yazıda Göç İdaresi şunu söylüyor. bir bir iki bin yirmi tarihinden itibaren turistik amaçlı başvurulara ikamet izni en fazla bir yıl verilecek. Turizm dışında geçerli bir sebep göstermeyenlerin ikamet izni başvuruları onaylanmayacak. Bu ne demektir? Her an her bir şey uzatmayla ilgili olabilir. Bir anda e, göreceğiz ki uzatmalar durdurulmuş. Çünkü bu yazılar artık yeni kartların içinden tekrar çıkmaya başladı arkadaşlar. Onun için önlemlerimizi alacağız. Evlilik yapmak isteyen varsa evliliğini yapacak. Yani çalışma izni almak isteyen varsa bir an önce çalışma iznini yapacak. altmış gün, yani son günü bekleyip de ikamet izni uzatmanızı yapmayın. altmış gün öncesinden zaten başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Bir an önce yapın ki e, uzatmalar durdurulmadan siz de uzatmanızı en azından bir yıllık da olsa yapmış olasınız. Diğer bir konumuzda az önce bahsettiğim gibi üniversite okumak isteyen siz değerli yabancılar, e, üniversite okuyarak baya bir avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, üniversite okursanız e, oturum izni problemsiz iki veya dört yıllık alabiliyorsunuz. Üniversite otursanız, okursanız e, e, yol ücretinden yani Akbil'den yararlanabiliyorsunuz. İndirimli otobüslerde kullanabiliyorsunuz. Ee, üniversite okumanın birçok faydası var değerli yabancılar. Hele hele sınavsız bir üniversiteden biz bahsediyoruz. Yani sınavsız üniversitelerden bahsediyoruz. Sınavsız bir şekilde sizleri e, üniversitelere yerleştireceğiz ve siz de rahat bir şekilde Türkiye'de eğitim almış olacaksınız. Aynı zamanda iki veya dört yıllık ikamet kartı sahibi olacaksınız. İster yurt içinden, ister yurt dışından da başvuru yapabiliyorsunuz. Yurt dışında e, eğer eğitimle ilgili, yani üniversite okumakla ilgili bize başvuru yaparsanız biz kabul mektubunuzu alıp size göndereceğiz. Bu şekilde bulunduğunuz konsoloslukta eğer deport probleminiz varsa e, vize almanız mümkündür öğrenci kabul mektubuyla. Yani öğrenci vizasıyla Türkiye'ye gelebilirsiniz. Nitekim Türkmenistan'ın kapıları açılırsa yine Türkmenistan'ın kayıtlı Yani Türkmenistan'ın bizden istediği üniversite listesi, istediği üniversitelere sizleri yerleştirip Türkmenistan'dan buraya gelmenize yardımcı olabiliriz. E, kabul mektubuyla yani vize alıp oradan buraya gelebilirsiniz. Yani üniversite okumanın birçok avantajı var. Biliyorum ki birçok e, genç yabancı uyruklu vatandaşlarımız eğitim e, almak istiyor. Daha güzel yerlere gelmek istiyor. Eğitim alarak ikamet izni sahibi olmak istiyor. Hem ikamet izni sahibi olup hem de rahat bir şekilde eğitim hayatını devam ettirmek istiyor. Onun için de ister yurt dışından ister yurt içinden sınavsız üniversite e, başvurusu, daha doğrusu başvurusu yapmak istiyorsanız bizlere e, WhatsApp'tan veya mail adreslerimizden yazabilirsiniz. Çok basit evraklar istenecek sizden. Örnek veriyorum, pasaportunuz, e, transkribiniz, atestatınız, bir adet de biyometrik fotoğrafınız. E, bunların resmin bile gönderseniz bize bu şekilde bile başvurunuzu üniversitelere yaptırabiliyoruz ve kabul mektubunu size yurt dışına veya yurt içinde size teslim e, edebiliyoruz. Yani üniversite okumanın sizler de avantajlarından, faydalarından yararlanmanızı size tavsiye ediyoruz. Üniversite okuyarak, üniversiteye kabul olarak daha doğrusu e, özel meşruhatlı vize de alabiliyorsunuz. Özellikle mesela Afrika ülkeleri, Afganistan gibi e, veya e, deport olup giriş yasağı olup Türkiye'ye gelemeyenler de üniversite kabul mektubuyla vize alma şansına sahipler. Bu şekilde gelip burada eğitiminizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi üniversite kayıtlarımız başlamıştır. Sınavsız üniversite okumak istiyorsanız, Türkiye'de sınavsız olarak daha doğrusu üniversiteye yerleşmek istiyorsanız bize müracaat etmeniz yeterlidir. Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak size bu konuda yardımcı olacağız. WhatsApp'tan yazıp bilgilerinizi göndermeniz, kabul mektubunuzu almanıza yeterlidir. Hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim bizleri izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.